Bugün sizlerle birlikte sadece tabletimin içinde gözüküyor. Tabletimin içi gözüküyor. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, bir yılan oyunu çekmiştik ve şu piyano oyunu çekmiştik ama piyano oyununun yarısına kaldığımız için piyano oyununun yarısını çekmeye var mısınız? E, şu e, şu harfli oyunu en son oynamayı düşünüyorum. Sonrasında da bir şeyler, yeni oyunlar yükleyeceğim ve onları size özellikle mutlaka mutlaka göstereceğim ve bir sürü şeyler göstereceğim. Burada müziklerimi tanıtacağım, tabletimin içini tanıtacağım. Bir sürü şeyler yapmayı düşünüyoruz. Neyse arkadaşlar hemen piyanomuza girelim. E, çünkü öbür videomu izlediğimde piyano oyununu çok güzel oynamışız. Bence güzel. Hem siz de e, şarkı dinlemiş oluyorsunuz ve bu da benim hoşuma gidiyor. Arkadaşlar e, isteyelim bir elmas bakalım. Oo, elmas geldi. Für Elise oynayalım. Bir, iki, üç başladık. Arkadaşlar bu uzunmuş. Arkadaşlar çok uzun. Bu sefer iyiyiz arkadaşlar. Muhteşemiz. Arkadaşlar birazcık kastı gibi. Arkadaşlar çok heyecanlı. Oo. Arkadaşlar yanacak gibiyim şu an. Muhteşem gidiyorum. Son üç yıldızım kaldı. Yıldızlara bakıyorum, kaybedeceğim diye de korkuyorum. <coughs> Şarkıyı size dinleteceğim.
Üçüncü yıldızda kaptık. Arkadaşlar zorlulara yavaş yavaş gidiyoruz. Şu an güzel gidiyorum. Wow, tamamını kaplayacak gibiyim. Yıldızlar sizde gözükmüyor olabilir. Arkadaşlar. Wow, hızlı gidiyor. Şu an güzel gidiyoruz. Aa! Son bir tane yıldızımız vardı. Onu kaybettik gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir tane yıldızla kaybettik. Hadi bakalım. Aa, öyle çıkmadı. <coughs> Arkadaşlar. Güzeldi. Çok güzeldi. Bakalım kaç yıldız toplamışız. Dört yıldız toplamışız. Başına toplamaya az kalmış. Gelin şuradan e, onun üstündeki e, Eder ve C C oynayalım bakalım. bir, iki, üç başla. Arkadaşlar değişik bu, yavaş. Bu arada arkadaşlar bu arada e, bu oyunu indirmek isteyen varsa ismi piyano oyunları yazarsanız çıkabilir zaten. E, <coughs> bence bunu oynayın. Hem müziğinizi canlandırırsınız. E, bu söylenmeyen bir şarkı olduğu için kendiniz de içeriklerini söyleyebilirsiniz. Yani e, bundan bir şarkı söyleyebilirsiniz. Bu arada yaparken çok güzel oluyor.
Wow! Gene üçüncü yıldıza geçtik. Bu sefer beşinci yıldıza geçeceğim. Beşinci yıldıza geçeceğiz arkadaşlar. Hepinize güveniyorum. Beşinci yıldıza geçmek istiyorum. Hemen beşinci yıldız için ilerlememiz lazım. Wow! Beşinci yıldıza gidiyoruz. Beşinci yıldız tamamlayacağız arkadaşlar.
Ah ne zormuş bitsin demek hala severken.
Arkadaşlar. Çok güzel. Beşinci yıldıza kadar bütün hepsini tamamladık. kırk elmas kazandık. Ee, şimdi yeni yeni oyun... Eh. Ya, bilerek yanlış yaptım çünkü gene aynı şarkıya girmiştik.
Ah ne zormuş bitsin demek hala severken.
Öf arkadaşlar bu şarkı kötü. Evet arkadaşlar şimdi çıkalım. Şimdi evimize gidelim. Ve şunu istiyorum. Ortadaki. Bir, iki, üç. Çok güzel. Tüh, kazanamadık arkadaşlar.
Ah ne zormuş bitsin demek hala severken seni.
Zormuş.
Bir derdim var artık.
Dem var artık tutamam içimde. Çok güzel.
Benim durum yok bugün. Pazara bugün kesmiyor.
Hmm, en üsttekini oynamıştık, onu oynayalım.
Evet. Sonra başkası alacak canım oralı çizer. Güzel
<laughs> He. Neyse arkadaşlar. Uuu. Bu videomuzun da bir sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinizi çok seviyorum ve videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada buton ışığına da bak basmayı unutmayın. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. En az bu videoya beş like gelsin.